Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Tanguy Ndombele, geçen sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen ve sözleşmesi Tottenham tarafından feshedilen, şimdi resmen Nice'in yeni güçlendirme oyuncusu olarak duyuruldu. yirmi yedi yaşındaki Fransız oyuncu, Lig bir kulübüyle iki yıllık bir sözleşme imzaladı ve Türk takımındaki geçişini, yirmi altı resmi maçta bir asiste katkı sağladıktan sonra sonlandırıldı. iki bin yirmi beşe kadar geçerli olan Tottenham ile olan sözleşmesinin feshi, Ndombele için önemli bir dönemin sonunu işaret ediyor ve şimdi Avrupa futbolundaki yeni kariyeri için bir hazırlık dönemine giriyor. Ünlü İngiliz futbolcu Jack Grealish'in Galatasaray'a transfer olacağı söylentileri futbol dünyasında büyük heyecan yarattı. Manchester City'de gösterdiği üstün performansla dikkat çeken Grealish, adeta bir fenomen haline geldi. Özellikle saha içindeki hünerleri ve liderlik vasıflarıyla tanınan Grealish'in Galatasaray'a katılımı, Türk futbolunu derinden etkileyebilir. Kariyerinde Aston Villa'dan Manchester City'ye kadar önemli adımlar atan Grealish, futbol yeteneklerinin yanı sıra karakteriyle de öne çıkıyor. Galatasaray'ın bu yetenekli oyuncuyu kadrosuna katma çabaları, kulübün uluslararası alanda da etkisini artırabilir. Grealish'in Türkiye'de sergileyeceği performans, hem Galatasaray taraftarları hem de futbol severler için büyük bir merak konusu olarak takip edilmekte. Jack Grealish'in saha içindeki üstün yetenekleri ve oyun vizyonu, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırmakta. Özellikle top tekniği ve yaratıcı oyun stili ile tanınan Grealish'in, Türkiye Süper Ligi için bir dönüm noktası olabileceği düşünülmekte. Galatasaray'ın kadrosuna katılmasıyla birlikte, takımın hücum gücüne büyük katkı sağlaması beklenen Grealish, Türk futbolseverlerin ve spor medyasının yakından takip ettiği bir isim olacak. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Jack Grealish'in iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarındaki performansları, onu futbol dünyasının en dikkat çekici oyuncularından biri haline getirdi. Aston Villa'dan Manchester City'ye geçişi, Grealish'in kariyerinde önemli bir adım olarak kabul edildi. Manchester City formasıyla sahaya çıktığı yüz yirmi beş maçta on dört gol atarken, oyun görüşü ve pas yeteneğiyle de takımına büyük katkı sağladı. Özellikle hücum hattında yaratıcı rol üstlenen Grealish, Premier Lig'de adını sıkça duyuran bir isim haline geldi. Galatasaray gibi köklü bir kulübe katılması durumunda, Jack Grealish'in etkisi büyük olabilir. Türkiye Süper Ligi, onun gibi bir yetenek için yeni bir meydan okuma sunuyor.
Grealish'in top tekniği ve oyun zekası, Galatasaray'ın hücum oyununu daha da güçlendirebilir. Taraftarlar, onun saha içindeki liderlik vasıflarını ve skorer yapısını heyecanla bekliyor. Ayrıca uluslararası arenada da adından söz ettiren Grealish'in, Galatasaray'a katkılarıyla Türk futboluna yeni bir ivme kazandırabileceği düşünülüyor. Galatasaray'ın transfer stratejisindeki önemli adımlardan biri olarak değerlendirilen Grealish'in, Türkiye'de göstereceği performans merakla bekleniyor. Onun gibi bir yıldızın İstanbul'da forma giymesi, futbolseverler arasında büyük heyecan uyandırıyor. Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası başarılarına katkıda bulunması beklenen Grealish, Türk futbolseverler için de yeni bir idol olma potansiyeline sahip. Ünlü İngiliz futbolcu Jack Grealish'in Galatasaray'a transfer olma ihtimali, Türkiye'deki futbolseverler arasında büyük bir heyecan yarattı. Sosyal medyada ve özel forumlarda yapılan canlı tartışmalar, Grealish'in Türk futbolu üzerindeki olası etkileri hakkında yoğun spekülasyonları yansıtıyor. Birçok taraftar, onun Galatasaray'a katılmasının sadece takımın olağanüstü yetenekleriyle güçlendirilmesi anlamına gelmediğini, aynı zamanda Galatasaray'ın uluslararası arenadaki görünürlüğünü artırabilecek bir fırsat olduğunu düşünüyor. Grealish'in tartışmasız yeteneği, liderlik kabiliyeti ve golcü geçmişi, Galatasaray'ın hücum hattını dönüştürebilecek unsurlar olarak görülüyor. Taraftarlar, onun sadece takım performansını yükseltmekte kalmayıp aynı zamanda etrafındaki diğer oyuncuları da motive edeceğine inanıyor. Grealish'in kulüp ve Türk futbolu üzerindeki potansiyel etkisiyle ilgili büyük beklentiler var. Bu durum, onun yerel rekabet ortamına nasıl adapte olacağı ve Galatasaray ile neler başarabileceği konusunda bir umut ve merak duygusu yaratıyor. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.